Atasever Haber Eğitim kanalına hoş geldiniz. Erken emeklilikte yaşa takılanlar EYT açıklaması 2021 yılı EYT yasası çıkarsa kim ne kadar emekli olacak? Emeklilikte yaşa takılan vatandaşlar 2021 yılı başında EYT mevzusunda hükümet kanadından bir adım gelip gelmeyeceğini merak ediyorlar. Hükümet EYT konusunda en son net bir şekilde olumlu karşılamadığını açıklamıştı. Ancak son açıklamaların üzerinden uzun bir süre geçti. Mart ayından beri ülkeyi bu kadar etkisi altına alan koronavirüs nedeniyle maalesef ki meclisin gündemindeki öncelik konularda değişti. Şu an tüm EYT'liler hükümet tarafından kendileri için olumlu bir adım atmasını bekliyor. Peki 2021 yılı EYT yasası çıkarsa kim ne zaman emekli olacak? EYT son dakika bilgisi çalışan ve vatandaşlar için önem arz ediyor. Emeklilikte yaşa takılanlar EYT yaş şartına bakılmaksızın emekli olmak istiyor. Prim gün süresini doldurmalarına rağmen yaş şartını yerine getiremedikleri için emekli olup aylık alamayan yüz binlerce kişi bulunuyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan başta olmak üzere birçok siyasi isim tarafından EYT ile ilgili açıklamalar yapılıyor. Bilindiği gibi EYT emeklilik 3. yöntem ise EYT'lilerin de başından beri beklediği düzenleme. Buna göre ise 1999 öncesinde işe başlayıp 5000 gün çalışmış olanların yaş şartına takılmadan emekli olmaları. Henüz EYT'de son durum ile ilgili bir değişiklik gündemde yok. Fakat çalışma hayatına devam eden EYT'lilerin göz ardı ettiği bir konu var. Emekli maaşlarının düşmemesi için sigortasız olarak çalışan EYT'liler yasal olarak tanınan hiçbir haktan faydalanamıyor. Son dakika haberi, son dakika gelişmesinin ayrıntılarıyla bu şekilde biz de sizlerin dili olmak istedik, sizlerin öncüsü olmak istedik. O yüzden de bu haberi yapıyoruz. İnşallah EYT'liler hakkında güzel bir haber gelir. Biz de sizlere duyururuz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız bu tür haberler geldiğinde anında sizlere bildirim ile gelecektir sevgilerimizle.